Herkese selamlar dostlar. Bugün BYD'deyim. Derya DRC'deyim. Maltepe Zümrüt Evler burası. BYD'yi merak ediyordum ama hiç denk gelmiyordum. Hani bir showroom'a denk gelmemiştim. Buraya denk geldim. Sizler için de incelemeye geldim. Tang modelini inceleyeceğim. Gerçekten tank gibi bir model. Amiral gemisi. Gelin hep beraber inceleyelim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Evet, karşınızda byd Tang. Gelin hep beraber inceleyelim hızlıca. Burası fazla yoğun ve <laughs> kapanması da bir saat var. Bugün pazar. Tang modeli BYD'nin 2015 yılından beri satışa sunduğu bir model. 2015 yılı diyorum. BYD ne zamandan beri üretim yapıyor ki 2015 yılından beri satışta olan bir modeli var diyeceksiniz. 95 yılında ilk başta batarya üretiminden ortaya çıkan bir marka BYD. Çinli bir marka bildiğiniz üzere. 2003, hatta Ocak 2003'te kendi arabalarını üretmeye başlayan bir marka. Yani 22 yıllık otomotiv üretiminde bir tecrübesi var. 30 yıllık da elektrikli batarya, elektrikli motor üzerine üretim tecrübesi var. Üzerinde kullanmış olduğu elektrik bataryası, motor tamamen BYD'nin üretimi. BYD Blade batarya ürünü. Bu arabadaki batarya 517 beygir güç üretebiliyor. 517 beygir güç, hatta torkunu da hemen altına yazacağım. 0-100'ü 4.9 saniye bu arada. Ekstra olarak da şunu ekleyeyim. Bu araba 2.6 ton, 2600 kilogram civarlarında bir araba. 7 koltuklu, 4 çeker. Hani ağır ağır abi arabası olarak nitelendirebileceğim bir araba. Onu da söylemiş olayım. Şu arka hafiften böyle Dodge'lara falan, Challenger'a falan atıf mı yoksa benzetme mi? Ama çok tatlı durmuş arkası bence. Ön tarafa geldim. Ön tarafta BYD'nin zaten diğer modellerinden de aslında tanıyabileceğimiz, böyle Han'dan da görebileceğimiz esintiler mevcut. Bence agresif, sert bir tasarım yüzü var. Buradan açıdan dolayı çok sağlıklı alamıyorum ön tarafını ama güzel ön yakışıklı fotoğraflarından koyacağım. Mesela şurada Seal var. D segmenti sedan. Han var. E segmenti sedan. Bu arabanın sedan versiyonu Han'da mesela yine 517 beygir bir güç üreten bir bataryası var. Fakat bu batarya daha güçlü tanktaki. Çünkü daha ağır, daha geliştirilmiş bir batarya mecburen bu arabada <laughs> olması lazım. Yoksa bayağı bir güç kaybı olur. Ben onu sordum çünkü güçler aynı, hani birebir aynı batarya mı dedim. Yok, daha da geliştirilmiş bir batarya dediler. Daha ağır olmasından ötürü. Arka tarafta da yine LED aydınlatmalarımız var. Önde de LED aydınlatmalarımız var. Yani araba 5 metreye yakın bir uzunlukta. Onu da eklemiş olayım. Yani Kodiaq'tan 20 santim falan, 4.7 metre civarı diye hatırlıyorum çünkü Kodiaq'a emin değilim. Bayağı bir uzun.
7 koltuklu standart olarak geliyor. 7 koltuklu haliyle 235 litre ya da 234 litre civarında bir bagaj hacmini elde ederken koltukları yatırdığınızda 5 koltuk olarak kullandığınızda da 940 litre civarlarında bir bagaj hacmine erişiyorsunuz. Bütün koltukları yatırdığınızda 2 kişilik bir panel vanmış gibi kullandığınızda da 1900 litreler. 2000 litre değil de 1900 litre, yok kaç, 1600 litrelerde mi? O civarda bir bagaj hacmine erişebiliyorsunuz. O da gayet iddialı. Bunlar da yine kablolar. Şarj kabloları. Şimdi geliyorum arabanın arka tarafına. Arka tarafı acayip geniş bu arada. Arabanın jantlarını da göstermeden edemeyeceğim. Arabada 21 inç jantlar var. Lastik tabanı 265, yanaklar 45. Spor ne var? Michelin Pilot Sport 4 var. Abi gayet iyi lastikler ya. Kocaman. Arkasına geldim. Şimdi bu araba makam aracı olarak da kullanılabilecek, geniş ailelerin de kullanabileceği bir SUV olarak planlanmış zaten. Arkalarda ışıklar olsun, klima menfezleri olsun, arkada bağımsız bir klima kumandamız olsun. Dokunmatik bu arada klima kumandamız, üzerinde saat bile var. Geldim buralar, şuralar Alcantara ve koltuklar gerçek deri. Nappa. 12 hoparlörlü Dynaudio diyemedim. Ses sistemi var. Bu ses sistemini Volkswagen Touareg'de kullanıyordu. Hala güncel olarak kullanıyor mu? Yoksa Tiguan'daki gibi, Passat'taki gibi Harman Kardon'a mı geçti bilmiyorum ama Dynaudio'yu biz Audi'de de Volkswagen'de de görüyoruz. Onu da eklemiş olayım. 31 renge kadar kişiselleştirilebilir ambiyans aydınlatmalarımız var. Detaylar güzel. Taba rengi çok güzel bir hava katmış bu arada arabanın içerisine. Sınırlı bir renk seçeneği var bu arada yanlışım yoksa Tang'te. Renk seçeneklerini de ekleyeceğim, ekranda şu anda geliyor olması lazım. Arkada da yine havalandırmalarımız var. Ya arka için şöyle bir avantaj var. Abi burası bu kadar genişken sen kızakla birlikte arkanın da diz mesafesini arttırabiliyorsun. Mesela böyle diz mesafesini eriştirebiliyorsun. Yani ben mesela bir tık daha gelebiliyorum. Ben böyle gitsem de benim için sıkıntı değil. Arkadaki de rahat oturduğu takdirde kocaman 7 kişilik minibüse dönüştürebiliyorsunuz bu arabayı baktığınız zaman gibi yorumlayabilirim. Ama arka ambiyans, hissiyat, koltuklar ferahlık anlamında gayet iddialı. Bu arada şunu söyleyeceğim. Bu arabanın bataryası direkt alta tabana sabit değil, şasiye entegre şekilde. Kazalarda problem olmaması adına ve daha sağlam olabilmesi adına, daha sağlıklı olabilmesi adına böyle bir kararla ilerlenmiş. Ve hani testi anlattılar daha demin bana, bataryalara yapılan testi. Bir test anlattılar, dedim tamam.
Bataryalara 200 derece gibi yüksek bir sıcaklıktaki çivileri batırıyorlarmış. Diyor hani bataryaya herhangi bir problem olmuyor, herhangi bir şey olmuyor gibi bir duyum aldım. Onu da eklemiş olayım. Tang modelinin iç tarafına geldim. Şimdi normalde hani eski modellerine baktığınız zaman BYD araştırma yaptığım zaman da belli bir noktada durgunluğa ve hatta böyle hani satış durmasına, böyle verimsiz bir satış politikası ya da işte nasıl diyeyim modellerin sade oluşu gibi bir takım problemlerle karşılaştığı için düşük satış adetleriyle karşı karşıya kalmış birkaç sene. 2020'den sonra BYD tekrardan kendini yenilediği için hani modellerini yeniledi, ürün gamını yenilemiş, görmüş olduğunuz gibi Seal U mesela hibrit. Mesela bu arada dünyadaki ilk seri üretim hibrit arabayı da BYD üretmiş. 2006 mıydı, 2008 miydi, öyle bir şeydi. Onu da zaten görseline koyacağım. Bir tarafta Han var. Hani tank gibi kocaman böyle heybetli bir araba. Onu da göstereyim. Bu arada gerçekten yakışıklı duruyor Han. Direksiyonu çift kollu, ortada göbek. Güzel şık bir direksiyonu var. Bu arada şurada net bir şekilde görünüyor mu bilmiyorum. Size göstereceğim. Head-up display var. Arada bir gidiyor geliyor ama head-up display de var bu arabanın. Head-up display hala günümüzde pek çok arabada sunulan ama sunulmayan gibi detaylardan. Bu arada otonom 2.5 seviyesinde bir otonom sistemi var. O da nedir diyeceksiniz. Size bir özelliğini anlatacağım sadece. Sola sinyal verdin. Sesi de böyleymiş bu arada. Sola sinyal verdin. Direksiyonu hafiften çevirdin. Hani komut verdin. Onay verdin. Araba kendini sağa atıyormuş mesela sola ya da sinyal verdiğin yere gibi bir özelliği varmış. Mesela Han'da arka koltuklar da elektrikli, ileri, ileri konuşamadım artık. İleriye ve geriye gidebiliyor koltuklar. Onu da eklemiş olayım. Geldim ekrana. Bu arada ambiyans aydınlatmalar çok tatlı değil. Değil mi ya? Hem alttan hem üstten hem de gösterge, torpido, yanlar falan. Geldim ekrana. Kocaman bir ekran var. Televizyon ekranı gibi. Benim hala bu tür ekranlara alışmam uzun sürecek gibi görünüyor. Klimayı buradan kumanda edebiliyorsunuz. Neredeyse bir tuş yok zaten bu arabada. Geliyorum.
Bagajı zaten buradan açabiliyorsunuz. Pencereleri açabiliyorsunuz. Dikiz aynası, koltuk ısıtma, koltuk ayarları yapabiliyorsunuz. Koltuk masajı, koltuk ayarı. Bu arada direksiyonumuz da elektrikli. Şuradan ayarını yapıp çift kademeli bir hafızamız var. Koltuk hafızamız. Bu arada şöyle de bir şey var. Yani son birkaç yıldır gündemimizde olan servislerde, binek araçlarda çocukların unutulması, çocukların hani araçtan inmeyi unutması veya ebeveynlerin veya servis şoförlerinin çocukları unutmasından dolayı havasız kalan çocuklarla alakalı gündem olmuştu bir ara, hatırlarsınız. Onunla alakalı da bir önlem var BYD'nin. Çocuğu algılayabiliyor. Arabada çocuk var diye uyarı yapabiliyor. Onu da eklemiş olayım. Böyle de bir artısı var bence. Hani büyük bir araba, aile amaçlı bir araba. Akıllı şasisi var. Adaptif şasi süspansiyonu gibi bir olayı var. Onu da eklemiş olayım. Buna BYD Disus C diyor. Disus C modu mesela rahat. Şu anda rahat bir şasi modunda ilerliyor. ADAS, akıllı hız kontrolü. Karma test tüketim 530 kilometre menzil sunuyor. Ama şehir içinde sunduğu iddia 680 kilometre. Hani elektrikli modellerde iddia şehir içindeki iddia daha iyi. Hani 600, 550, 600 gibi de yapsa bence iyi. Buradan zaten klimayı ayarlayabiliyorsunuz. AVM moduna bakacağım. Aynı Nissan'da da mesela AVM olarak geçiyordu. Çevre görüş asistanı. Her yerinde arabanın kamera var. Park ederken herhangi bir sorun zaten yaşamayacağınız bir araba. Kocaman olmuş olmasına rağmen bu arada onu da eklemiş olayım. Ekran bu arada dönüyor. Ekran dönme olayı bunlardaydı dostlar. Şimdi döndü. Ekran dönük vaziyetteyken de kokpit bu şekilde. Şimdi geri döndürüyorum. Ama bu döndürülme olayında belli bir süre sonra arka mekanizma problem çıkartırsa ne olur onu bilmiyorum. Orta şuralar bu arada çok güzel ya. Böyle alkantara hani detaylar falan çok hoş bu arada, onu da söylemiş olayım. Araba bir de şey var. Ha, bir dakika bir dakika. Dur bakayım, onu bunda bindiğimde açıktı. Şu anda elinde telefon olan bir insan var arabada. Kamera nerede? Neredesin? Şurası bak. Şurası.
<laughs> Video çekimi yapabiliyor, fotoğraf çekimi yapabiliyor. Olayı bu şekilde. Ya hem teknolojik hem eğlenceli. Burası bu arada soğutmalı. Bardaklıklarımız. Şurası var. Burası soğutmalı. Type-C, USB, hafıza kartı, çakmaklık girişi. Burası kablosuz şarj. Bu arada %30'dan %80'e yarım saat gibi bir sürede şarj olabiliyor. Yani batarya biraz büyük. 380 kW bir bataryası var. Beygir kilovatı çevirdiğiniz zaman onu da eklemiş olayım. Genel olarak byd Tang bunları sunuyor. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. İlk izlenim amacıyla çektiğim bir videoydu. Bence ilk izlenim olarak gayet başarılı bir araba. Yani BYD de sunduğu özellikler iddialı. Sesli komut asistanı, adaptif hız sabitleme, adaptif şasi, farklı farklı pek çok özellik. 9 airbag var bu arabada bu arada. Hani artık airbag gerçi her arabada fazlasıyla sunulan bir durum olduğu için çok büyük ekstra demeyeceğim. Standart bir arabada bile 2 ya da 4 airbag oluyor zaten artık günümüzde. Tang bunları sunuyor, bu şekilde bir araba. Siz bu arabayı tercih eder misiniz? Hani tercihiniz bu arabadan yana olur mu? Yorumlarınızı merak ediyorum. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Test arabası gelirse BYD ile alakalı da test içeriği çıkarmak isterim. Diğer modellerini de incelemek isterim. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Fiyat listesini aşağıya ekleyeceğim. Çünkü yayına aldığım tarihle bazen çekim yaptığım tarih uymayabiliyor. Hani fiyat bugün 4,5 milyon seviyelerinde. Bugün Temmuz 2025. 13 Temmuz hatta. Hani 4 milyon 490 bin miydi, o civardaydı. Yayın aldığımda ne olur bilmiyorum. Güncel listeyi aşağıdan ulaşabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.